Selam aşkolar. YouTube'da duyurduğum şeyler. Burada üç tane aşkoyuz. Ee, ben, Ece, bir de Defne diye bir arkadaşım da katıldı. Yine gece bu arada. Ee, bu da aşko videosu. Bu da aşko video, aşko vlog. Ay, ay.
Hey, beni göstereyim.
Defne bana çarpıyordu. Defne de bu. Yayınlayacağım bu arada. Yayınlayacağım.
Sen cidden o YouTube'a mı yayınlıyorsun?
Evet, şu anda aşko dışarısı vlog, aşko aşko videosu diye yayınlayacağım bunu. Ama arkadaşlar şu anda siz beni gece izlemiyorsunuzdur muhtemelen. Ya bilmiyorum, gece izliyorsanız da o kadar da eve gelince koyarım ya. Şu an dışarıdayım, paten sürüyorum. Orada da sürüyordum zaten. Bazı şarkıları söyledim, lütfen linçlemeyin. Lütfen. Ben bir arkadaşımı linçledim ama onun takipçileri lütfen üzerime gelmeyin. Bilerek linçlemedim. Zorunlu bir linçlemeydi. Arkadaşlarım tavsiye etti. Git işte şey ünlü oldu böyle arkadaşlarını linçlemek. Neyse artık bir dakika, bu da kamera çekiyor. Defne de, Defne de kamera çekiyor. Neyse aşko vlog.
Benim dursun ya.
Ben durdum aşkom.
Yemin ederim.
Ne diyeceğim?
Bu dede.
Bu da videoda.
<laughs> İki
Ben de videodayım.
Yeme.
Bu da videoda arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Neyse herkes videoda. Ece. Ece aşko. Aşko. Ece. Ece aşko.
Ne aşk?
Sen de saatinden başlat.
Aa, olur.
Evet.
Tamam.
Aş, Ece bak Defne aşko kendi telefonundan.
Ece saatine bak.
Ee, ben kendi telefonumdan, bana da Ada aşko diyecekler. O yüzden anlayabilirsiniz. Ve Ece aşko kendi akıllı saatinden başlatıyor. Ee, Defne aşko kendi telefonundan ve ben aşko da.
Süremiyorum. Bir telefonla. Telefonla hiç süremiyorum.
Sağ elini bırak, ben de.
Tutabilir mi?
Neyse. Ben tutamam. İki kamerayı birden nasıl tutacağım ayol?
Sana. Gözünü
Olmaz. Ay arkadaşlar bugün aşko vlog, pardon. Arkadaşlar, arkadaşlar, aşkolar. Arkadaşlar kelimesini yasaklıyorum. Telefonda artık aşkolar diyorsunuz. Selam. Şimdi iki telefondan da çekiyorum.
İki telefondan çekiyor. <laughs> Beni göster.
Tamam.
Aşkolar. Şu an videodayım.
Aşkolar. Bundan sonra arkadaşlar kelimesi yasak. Ay yine dedim. Neyse. Yeter. Ay çok terledim. Yusuf.
Hadi giyebilir miyim?
Ne?
Şunu.
Neyi? Ne o ya?
Senin değil mi?
Yo.
Kimin?
Benim olmayan hırkayı giyiyor aşkolar. Defne aşko kamerasını bana verdi. O da bu. Bakın bu da benim kameram. Defne'nin aşkoları. Ya iki tane aşkolar var.
Aşk.
Keşke benim de Sinyor Taklacı gibi şeyim olsaydı, ağız kameram. O konuşuyor mu? Nasıl, göz kamerası mı? O bir şey bilmiyorum ama nasıl çektiğini de bilmiyorum. İki telefondan böyle böyle. Defne Aşko. Gel, kapandı bu, bir şey oldu buna. Defne, Defne Aşko'nun videosu kapandı. Ben kapansa da bir şey olmaz çünkü CapCut'ta düzenleme yapacağım ayol. Zenginler böyle her her salise kapatmıyor mu yani?
Duruyor bu.
Zenginler yapma, gösterme.
Açın.
Utanıyorum.
Arkadaşlar ya ikide bir arkadaşı çekiyor.
Sakın beni linçlemeyin. Kanalıma link bırak, tamam mı aşko?
Abone olmayı unutmayın.
Link bırakacak. Link bırakacak. Kanalıma ulaşın diye şey yapıyorum. Bakın şu anda Defne Aşko'nun telefonundan konuşuyorum. Bak, bakın. Defne Aşko, Defne Aşko link bırakacak.
Arkadaşlar şimdi bir arkadaşım beni çekebilir mi?
Benim kanalım olan. Sonra benim bütün short videolarımı linçlemeyin. Aklımdan o geçiyor.
Beni çek.
Ha, belki ben size yapabilirim.
Kamerayı döndür. Kamerayı döndür be. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Ama sen kamerayla böyle git. Evet. Arkadaşlar bir dakika şimdi bir saniye.
Aşkolar diyeceksin ayol.
Arkadaşlar bir saniye dönüyorum.
Kendimi çekemiyorum bunu çekmekten.
İki, bir.
Ya ön kaldırmak bu mudur? Ay!
Arkadaşlar şimdi bir tane daha gösteriyorum.
Ya aşkolar diyeceksin be.
Arkadaşlar şimdi size bir tane daha gösteriyorum. Şimdi bakın bir saniye.
Salise.
Heh, döndüm. Çarpıştık.
Arkadaşlar böyle kameramanlar olur ya.
Sen elimi yere yaptım.
<coughs> Hani böyle pahalı pahalı kameramanlar olur ya.
Elimi yere yaptım.
Onlara benzemedim mi? Oy. Bana para vereceksin.
Bu arada
Senin kameramanın oldum diye bana para vereceksin. Tamam mı Defne Aşko? Defne Aşko'yu çekiyorum. Bir an...
Bu arada çekmeni daha istemedim.
Ha tamam. Çekmiyormuşum.
Ya. Beni neden çekiyorsun?
Çekmiyormuşum. Ya Defne Aşko'nun telefonu.
Çek.
Duramıyorum. İki elimde dolu. Elimi hiç kullanamıyorum.
Nereye gitti?
Aş...
Aynen aşko ya.
Aşko birisi bu telefonu tutsun.
Aşko ben tutayım mı?
Ya gel Defne Aşko gel tut. Defne Aşko. Ah! Ah!
Aşko iyi misin?
Ah!
Aşko. Çok mu çeksin?
Arkadaşlar aynı e, arkadaşlar ani bir düşüş sonucu videoyu kapatmak zorunda kaldım.
Aynen ben de düştüm.
Ee, yani bilmiyorum, sizin için kısa olabilir çünkü ben CapCut'ta e, düzenleyeceğim. Sizin için kısa olabilir ama bir dahakine artık veya yapmayacağım. Gördüğünüz gibi şöyle kolumu bantladılar. Bantladık yani.
Ben de düştüm arkadaşlar.
Kolonya falan şey yaptılar.
Yani evde batikon falan sürerim. Annem de işten birazdan gelecek. Ben sokakta idareli gideceğim. <laughs> Anneme ne diyeceğim bilmiyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Bu aralar bir milyona doğru gidiyoruz. Veya yüz bine doğru gidebiliriz, bilmiyorum. İnsanlar on beş, sadece on beşi kutluyor, onu kutluyor, bir kutluyor. Ama ben yani en son seksen üçtü. Beni yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yediye kadar getireceğinizi düşünüyorum. Zaten getirdiniz bile. Çok teşekkür ediyorum. Hala teşekkür etmemi istiyorsanız ve bunun karşılığını almamı istiyorsanız tabii ki de abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz. Ee, bu videoya en az beş yüz bin like istiyorum. Ondan sonra ikinci bölümü gelecek. Bye.